Merhaba arkadaşlar. Ben Mücahit. Bu sizlerle beraber bende Minecraft yok ama demosu var. Minecraft demoda bildiğiniz üzere Entity üç yüz üç çıkmıyor. Ama sizin yüklediğiniz Mojang Mojang şeyiyle ay ilgili bir şey. Entity üç yüz üç Minecraft'ın esrarengiz korkusudur. Saldırabiliyor. Herobrine gibi ama Herobrine'den yüz kat daha güçlüdür. Eğer onu görürseniz ondan dövüşmeyi denemeyin. Entity üç yüz üçün olayları şunlardır. Meşe, meşe odunu ve ortasında tam kuş odunu varsa e, o yerlerde çıkabiliyor. Eğer modsuz, modsuz bir Entity üç yüz üç şey yüklediyseniz başka bir şey, o tehlikeli bir şey değildir. Ama ama eğer kırmızı gözlü bir tavşan şey görerseniz ondan uzaklaşın. Ve siz iki kişi oynuyorsanız yanınıza bir kişi daha Steve tipli birisi gelirse onu hemen oyundan atmalısınız. At, atmayı denersiniz ama atılmaz. Çünkü o muhtemelen Entity üç yüz üçtür. Ya skin, skininizi kopyalıyor ya da birisinin şey o şeyine giriyor. Entity üç yüz üç kimdir? Neler yapar? Çok şey yapar. Dikkatli olmalısınız. Mojang bende yok ama yine de dikkatli olmalısınız. Entity üç yüz üç çok tehlikelidir arkadaşlar. Benim tavsiyelerimi dinleyin. Entity üç yüz üçe Entity üç yüz üçün hikayesi. Entity üç yüz üç öncelikle Herobrine tarafından öldürülmüştür. Ama Entity Minecraft'ta virüs olarak tekrar girmiş ve Herobrine'ı Ender portalının önünde kıstırıp onu itmiştir. Herobrine'ın ilgili bütün şeyler silinmiş, silinmiş ve Minecraft, Minecraft aslında o, onun gününde gerçek arkadaşlar. Entity üç yüz üç Minecraft oyununda Minecraft oyununun Minecraft oyununa girip oradan kendisine bir virüs olarak attı. Ama ama bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ise diğer şeye geçelim. Entity Entity üç yüz üç bir intikam karakteridir. Ama her ne kadar Notch bunu in, yalanlasa da küçük yaştaki oyuncular korkmaktadır. Ee, bu dediğim gibi Entity üç yüz üç bir kara, korkunç karakterdir. Herkes Herobrine'in intikamını aldı ve diğer kişileri de acımadan öldürüyordur. Benim videom bu kadardı. Sizi, siz de eğer Entity üç yüz üçü görerseniz Survivor'da onu asla öldürmeyi denemeyin. Aksi takdirde sizi öldürür ve doğduğunuz doğduğunuz yeri öğrenip size orada yüz bin kere öldürür ve size Minecraft'ı silmek silme, silmek zorunda bırakır. Şimdi az Entity üç yüz üç bunu nasıl yapıyor? Neden yapıyor size söyleyeyim. Çünkü Minecraft dünyasını Ee, ne söyleyeyim? Böyle ele geçirmeye çalışıyor arkadaşlar. Herobrine'dan da bit Herobrine yine canlandı ve ondan tekrar intikam almak istiyor. Onun asla ama asla canlanmasın bir daha istemiyor arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Tavsiyelerime uyun. Entity üç yüz üçü sakın öldürmeye çalışmayın. Aksi takdirde o sizi öldürür. Görüşmek üzere. Bay bay. Entity üç yüz üç kimdir? Onu söyleyin ve lütfen yorumlarınıza bana böyle şeyler yazın.